Selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne haber Zafer'im?
Ümit abi.
Ben odaya geldim. Oda <laughs> gördüğünüz gibi biraz değil çok dağınık. Şimdi nasıl yemek yiyeceğim onu düşünüyorum bu masada. Biraz toparlayıp yemek yiyeceğim. Toparlayıp temizleyip yemek yiyeceğim artık ne kadar toparlayabilirsem. O zaman ben toparlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben sadece bu masayı toparlayabildim. Şu masa hiçbir zaman toparlanmıyor. Bir ara topladım, bir baktım bir saat geçti yine aynı. O yüzden artık toplamayı bırakıyorum. Çünkü benim değil. Ha, e, nasıl diyeyim, onlar da sadece böyle bazenleri şey yapsa, bıraksa okey derim, geçerim, toplarım ama hani toplanacak gibi değil artık. Ya şu masada benim olan şu ve şu, bunları da zaten yeni yıkadım. Kuruduğunda şu çekmeceme koyacağım. Ama yani bu kadar şey burada ve hiç hep böyle yani hiç temizlenmiyor. Ya bu en düzgün hali diyebilirim. Gördüğünüz zaten. Ben şu masayı temizledim, artık payıma düşeni yapıyorum. Burada oturup yemeğimi yiyeceğim. Yedikten sonra silip tekrar ders çalışacağım. Bilemiyorum. Keşke şu halde olmasa. Yani artık dayanamıyorum ben. Öyle işte. Evet arkadaşlar, ben saçımı şekillendirip geldim. Tabii saçım bu şekilde kalmayacak. Açacağım. Ya daha kalıcı olması için biraz daha bekliyorum. Neyse birazcık yurttan falan konuşalım. Bizim yurt odamız sekiz kişilik. Gerçekten çok zor bir şey. Hani insan belirli bir yaştan sonra özel bir alana ihtiyaç duyuyor. Bazen yalnız kalmak istiyor. Hani kafası dağınıktır ya da bir şeyleri yalnız yapmaktan hoşlanıyor ama düşünsenize sekiz kişilik. Ya koca bir evde bile, çoğu evde yani sekiz kişi yaşayamıyorken, sekiz kişi yaşamıyorken biz bir odada sekiz kişi yaşıyoruz. Yani ne bileyim. sekiz kişilik odayı geçtim artık ben. Tuvalet, banyo ortak. Sadece bizim odanın değil. Bizim dairede yani her katta iki daire var. Ya her dairede de bir oda sekiz kişilik, iki oda dört kişilik, bir odada iki kişilik. Yani toplam on sekiz kişi oluyoruz. on sekiz kişiye düşen banyo ve tuvalet sayısı bir. Bir banyo ve bir tuvalet. O kadar zor bir şey ki hijyen açısından aşırı beni zorluyor yani. Anlatamam. Ayrıca karşı daire var. Orada da bir tuvalet, bir banyo var. Orada da on sekiz kişi var.
Ya otuz altı kişiye neredeyse iki tuvalet düşüyor ve gidip geliniyor. Ya ben ya çok gitmiyorum o tarafa. Hiç gitmedim bugüne kadar. Ee, oranın tuvalet banyosunu hiç kullanmadım ama onlar gelip kullanıyor. Ya bizim tuvaleti yaklaşık otuz altı kişi kullanıyor ve bazen günde bir kere, bazen iki üç günde bir temizleniyor. Hatta hafta sonu, cuma günü son temizleniyor yanılmıyorsam. Sonra pazartesi temizleniyor. Bazen o lavaboya girdiğimde, tuvalete girdiğimde o kokudan var ya midem bulanıyor. Hiç hijyenik bir şey değil. Gerçekten hadi altı kişilik odayı geçtim, sekiz kişilik odayı duydum da şok olmuştum. Hani ben kime söylesem sekiz kişilik oda mı diyor. Bence bunlar azaltılmalı. Hani hayvan değil. Hayvanlar bile yani bir topluluk hayvan bir odada barınamıyor yani. Bizi sekiz kişi bir odaya atmışlar. üç kişilik aileler bile beş artı bir ev, dört artı bir evlerde, üç artı bir evlerde kalırken biz sekiz kişi bir odada kalıyoruz. Hani çok zor. Hani sekiz kişinin hepsiyle belki anlaşamayacaksın ki bu imkansıza yakın bir şey. Üçüyle kafan uyuşuyorsa üçüyle uyuşmayacak mesela. Dördüyle uyuşmayacak. Şöyle örnek vereyim. Ben ışık açıkken uykum varsa her şekil uyuyabilirim. Ancak bir oda arkadaşım hep on birden sonra genelde uyuyor ve ışık açıkken hiçbir şekilde uyuyamıyor. Hani yatağa giriyor, on on beş dakika gözünü kapatıyor, diyoruz ki tamam uyudu ama sonra bir anda kalkıyor ki ne zaman uyuyacaksın? Işığı ne zaman kapatacaksın? Tamam, kötü anlamda söylemiyor zaten. Ama ben mühendislik okuyorum ve bazen sabahlamam gerekiyor. Ki sabahladığım zamanlar da oldu. Evet, yukarıda çalışma alanı var ama o kadar boğucu ve hani iki masa atılmış oraya ve o kadar boğucu bir yer ki orası da. Kapkaranlık, çok boğucu yani. Orada çalışılmıyor ve bir kere gece üçe kadar falan kaldım orada. dokuzuncu kata, ben beşinci kata iniyorum. O kadar korkunç bir şeydi ki inene kadar böyle acaba karşıma kim çıkacak? Çünkü her insan iyi değildir. Yurtta kalan her insan mükemmel değildir. Bazen o kadar değişik kişilerle karşılaşıyoruz ki oha diyoruz, hani bunlar daha yetişkinlik aşamasına geçmemiş mi? Hani kimin çıkacağı karşına, ne olacağı o kadar belli değil ki. Hani o yüzden çalışma masalarının odalarda olması çok daha mükemmel olurdu ki bunlar da çalışma masası değil zaten. Bunda çalışalım mı? Ee, oturalım mı? Yiyelim mi? Ne yapalım bu masalarda? Masayı gösterdim size zaten. Çok dağınık. sekiz kişiyiz. Bu gayet normal geliyor bazen gözüme ama herkes de kendi şeyle kendi payına düşeni kaldırırsa aslında herkes de kendi payına düşeni kaldırırsa aslında böyle bir sorun da kalmayacak. Mesela benim iki bardağım var. Onlar kurudu ve kaldırdım. Kahve içeceğim. Kahvem bittikten sonra yine kaldıracağım. Yani ama bunu herkes akıl edemiyor. Ya da bazen zamanı olmuyor. Bel- belki de unutuyor. Bilmiyorum. Her şekilde dağılıyor yani. Anons ediliyor. Bu anons saat on ikide bile yapılıyor.
Beyin katlarına erkek personel çıkacaktır duyurulur. Beyin katlarına erkek personel çıkacaktır duyurulur.
Dediğim gibi yurt koşulları gerçekten çok zor. Hani K Y K'da kalmak zaten zor. Ayrıca sekiz kişilik odada kalıp ortak alanın sadece bir tane olması zorluğun kat kat üstünde bir şey yani. Bence maksimum odalar dört kişilik olmalı, altı kişilik bile değil. Olmuyor, barınamıyoruz. Şu ana kadar oda arkadaşlarımla bir şey sorunum olmadı hepsinin ama dediğim gibi ben temizliği seven biriyim. Yani dağınıklığa gelemem, orada çalışamam, orada oturamam, sinirim bozulur ama herkes öyle değil. Yani tekrar söylüyorum, gayet iyi bir şey, bilmiyorum. Ne bileyim. Öyleyse biraz anlatmak istedim. Şimdi ders çalışacağım. Final haftam mı değil, vize haftam mı değil. Vize haftam geçti ama çalışmam gerekiyor. Konuların birikmemesi gerekiyor. Şimdi kahve yapıp ders çalışmaya geçeceğiz.
Arkadaşlar şimdi hatırladım. Ben çamaşır sırası almıştım. yedi dakika sonra çamaşır sırası için gitmem gerekiyor. Yani çamaşırlarımı atmam gerekiyor. Şimdi çamaşırhaneye gidelim.